Herkese günaydın. <laughs> Akşamın bu saatinde ne günaydını demeyin. Ben yatıyordum. Ben hasta ve yaşlı bir kadınım. Sabahtan beri yatıyorum. Hiç de bir geçmiş olsun demediniz. Hiç paylaştığım videolara bile bakmamışsınız. <laughs> Hoş. Demin ablamla konuştum. Deşifre edeceğim seni Özlem Hatun. <laughs> Neyse soyadını söylemeyeyim. <laughs> Özlem Hatun, seni deşifre edeceğim herkese. Ablama diyorum ki videolarıma bakıyor musun? Bir de böyle sevinçli sevinçli soruyorum biraz önce telefonda. Ya diyor, karşıma çıkıyor ama diyor hemen kaydırıyorum ben onları. <laughs> Utanmaza bak ya. Kız sen hiç utanmıyor musun? Kardeşin şurada ne güzel videolar atıyor. <laughs> Niye izlemiyorsun sen benim videolarımı? Bak sesim de değişmiş zaten. Konuşamıyorum da. Gözümü açacak bile halim yok. İş yerine gelen misafirlerimizin bazıları sağ olsunlar. Korona var, salgın var diye diye. Ben de herhalde çok <laughs> çok diye aldım bu korona meselesini. Salgın var diyorlar, koronaymış ama ismi korona değilmiş <laughs> diyorlar. Ben buna çok taktım kafayı kaç günden beri. Çok dalga geçtim diye herhalde başıma geldi. Korona mı oldum, ne oldum ya? İyileşemiyorum bir türlü. Allah kerim. <laughs> Kötüye bir şey olmaz derler. İyiyi de Yüce Allah korurmuş. İnşallah Yüce Allah'ın koruduğu kullarındanımdır ben de. Ee, nasılsınız, iyi misiniz dedim. İnşallah iyi, iyisinizdir, hastalanmamışsınızdır da dedim. Diyecek bir şey kalmadığına göre kapatabilirim bu yayını. <laughs> Çok uzatmamaya karar verdim ya. Bu sabah paylaştığım videoya baktığımda on dokuz dakika, yirmi dakika. Arkadaş on dokuz yirmi dakika sen ne anlatırsın? Melül melül böyle koyun gibi baka baka kameraya. <coughs> Yengem dedi ki, abimin eşi sağ olsun, sen dedi yarın sağlık ocağına götüreyim. <laughs> Doktordan korkuyorum. İğneden de korkuyorum, doktordan da korkuyorum, hastanelerden, sağlık ocaklarından da korkuyorum. Teşekkür ederim canım yengecim dedim. Zaten dedim hani doktorlar grevdeydi. <laughs> Ya dedim üç haftalık grev mi olur? Bir hafta grev yaptılar, kapattılar diyor. Sen de bir şeye yapıştın kaldın. <laughs> Gitmeyeceğiz ya, bahane. Ben de bahane bitmez. Bir sürü bahanem var. Evet. Hayaliyle Yaşama ee, benim romanımın ismi. Çok çok sevgili romanımın ismi. Bugün iş yerine gitmedim. Ee, ufak tefek işlerim vardı. Onları hallettim ve sonra yattım. Akşama kadar uyudum, izinliydim. Ee, biraz önce uyandım.
Hala daha rahatsızım ama bugün acıların çocuğuna bağlamayacağım. Neşem yerinde Allah'a çok şükür. Ee, romanımdan bir bölüm okumak istiyorum ya. Ayıp olmasın güzel romanıma. O kadar kanal açtık adına. Hayaliyle yaşama diye. Hi. Ha, şey de kanalımın ismini de kullanacağım yeri buldum aslına bakarsanız ben. Neresi mi? Şimdi mesela ben size bir soru sorduğum zaman sorunun sonunda kullanabileceğimi fark ettim. Anladınız mı beni? Hi? <laughs> Ay çok iğrenç. <laughs> Hile be. Anladınız mı beni? Hi? <laughs> Hayaliyle yaşama. Hi. <laughs> Arap kanalı ismi gibi olmuş ama ya. Çok kötü oldu. <laughs> Romanımın ismini mi değiştirsem ne yapsam? Hoş romanın bir ismi de Ateş Adam zaten ama onu mu kullansam? <laughs> Ateş Adam. <laughs> Ateş Adam'ın kısaltması da <laughs> çok kötü oldu ya. At oldu. At. <laughs> Ne at? <laughs> Hep Illuminati'nin işi bunlar. <laughs> Hep Illuminati'nin işi bunlar. <laughs> Peşime adam takıyorlarmış, dövüyorlarmış böyle bir güzel. Evet ya, hayaliyle yaşamı okumak istiyorum. Sesimin de kusuruna bakmayın, tipimin de kusuruna bakmayın. Her zamanki doğallığımla yine karşınızdayım. <laughs> Çüş artık yani, buna da doğallık denmez yani. Buna bakımsızlıktan ölmüş gebermişlik denir gibi bir şey olsun. <laughs> Ailenizin şairi geldi. <laughs> Ama şair olarak gelmedim şu an. Ailenizin yazarı olarak geldim. İnşallah bir gün o da olacak. Erçin Güler Işık. Bakarsınız çok uzun seneler sonra kitabımı sahaflarda ararsınız. Çok aranan kitaplar arasında, çok okunan kitaplar arasında hayaliyle yaşama olmaz olmaz diye bir şey yok. <laughs> Olur. Her şey olur bu hayatta. <laughs> Niye benim sesim bana soba borusundan çıkıyormuş gibi geliyor ki? Çok berbat geliyor sesim bana. Sanki içinden bir adam konuşuyormuş gibi. <laughs> Hiç benim sesime benzemiyor bu ses. Hayır, her gün form değiştiriyor. Sesim gün geçtikçe form değiştiriyor. Şekilden şekile giriyor. <laughs> Hayırlısı, hayrım son olur inşallah. Sonum hayır olur inşallah. Evet, duvarların ruhunda kalmıştık. Duvarların ruhu dün değil, önceki günkü bölümde, dün akşam okuyamadım çünkü. Ee, önceki akşam okuduğum bölümde kendisini, duvarlardan biri kendisini öğren ustanın hikayesini anlatmıştı. Ve o hikayede önemli bir yerde kalmıştık. Ya da bitirmiştik, çok emin değilim, bakmam lazım.
Organik yayınımız devam ediyor. Esneyebiliriz, hapşırabiliriz, öksürebiliriz yayın boyunca. Aralarda <laughs> sümkürebiliriz. <laughs> Çok kötü bir şey ya. Yapmam öyle bir şey ben. Söyleniyor, mırıldanıyor, sövüyor veya homurdanıyordu. Anlaşılmayan cümleleri de alıp, cümlelerini de alıp defolup gidiyordu. Sinir bozucu duvar ustası var diye bir tane iri yarı, ayı irisi dediğimiz o. Niyeyse bu kadın her gece uyanıp uykusundan gelip oturunca her gece oturduğu koltuğa kımıltısız durup bana, size ve çatlaklarımıza ve beyazı buruşmuş, tozlanmış boyamıza kımıltısız bakınca o asil ruhlu ustayı anımsıyorum. Onda gördüğüm deli cesareti ben bu sessiz kadında da görüyorum. Ne kadar çok ağlıyor böyle, hayret ediyorum. Ee, acaba hayatı boyunca hiç mi akmamıştı gözyaşları? Barajlar dolusu sanki. Her nasılsa dev bir akvaryum olmuş göz pınarları. Tuzlu gözyaşlarında yüzerken hayalinin balıkları ayan beyan belli oluyor yalnızlığı bakışlarından. Öylece bakıyor kımıltısız, garip bir şekilde. Ürkütüyor bu hali beni de, diğer duvarları da. Her an oturduğu yerden hışımla kalkacak, eline koca bir keser, balta falan alacak, birimizden birine vuracak, vuracak, vuracak sanıyoruz. Uyuyamadığımız halde kabuslar yaşıyoruz. Duvar olmanın bu kadar zor olabileceği aklımızdan geçmemişti asla. Gecelerin kör, zifiri karanlıklarında yatağından lanetlenmiş bir beden gibi kalkıp odaya gelen bu kadın ağlarken ruhu bırakıp onu öylece çıkıp gidiyor gibi gerçekten. Dakikalar dakikalarca kımıldamadığına tanık oluyoruz ki iki kolunu kavuşturup göğsünde. Çok özür dilerim. E, dakikalar dakikalarca kımıldamadığına tanık oluyoruz. İki kolunu kavuşturup göğsünde. Bakışları ileride, bizde. Neyimize bakıyor bu kadar anlamıyoruz. Korkumuzdan biz bizimle fısıldaşarak konuşuyoruz. Aslında duyulamaz seslerimiz olduğunu kainat ve bizler biliyoruz da bu kadın büyücü gibi duruyor. Sanki evrende dili olmayan her ne varsa konuşabilen, duyuyor, tepki veriyor. Aşık olduğunu tahmin ediyoruz. Sabah olup pılını pırtısını alıp gidince işine, biz bize kalınca yani duvarlar duvarlarla dedikodusunu yapmaya başlıyoruz. Yatak odasının dört duvarı koro halinde sesleniyorlar bize. Bu kadın uyuyana kadar ağladı.
Ee, insan demek ki duvarlarını da edepli, ahlaklı yetiştirmesi gerekiyormuş. Duvarlar kadının arkasından konuşuyorlar. <laughs> Şey var ya, romanın kurgusu çok sağlam olacak Allah'ın izniyle. Romanımın kurgusu çok sağlam olacak Yüce Rabbimin izniyle. Şu an yazmaya başladığım bölüm, daha önce de söylemiştim. E, zannedersem sekizinci bölümde Kalemin Ruhu'nu yazıyorum. Ve Kalemin Ruhu e, kendisinden ziyade, yani kendi duygularından ziyade bir kalem olarak kendi duygularından ziyade e, ateş adamı ve ateş adamın çocukluğunu anlatıyor. Yeni bir kurgu şeyi daha e, orada hmm, kurgulamak zorundayım. Yeni bir e, olaylar zincirini orada kurgulamak zorundayım. Biraz zorlanıyorum aslında ama gerçekçi ve inandırıcı olmasına da dikkat ediyorum olayların. Hmm, Ateş Adam'ın çocukluğu zorluklarla geçmiş ve zannedersem bir baba travması olacak. Büyük bir baba travması olacak. Büyüdüğü zamana kadar içerisine atamayacağı kadar e, dehşetli korkular yaşamış olacak çocukluğunda. Bakın ben bunları yazıyorum evet ama kurguluyorum dediğimde böyle hayali ürünler değil. Tamamı hayali ürünler değil kitapta yazılacak kurgu adı altında anlattığım konuların. E, birçoğu yaşanmış, yaşandığını duyduğum, en azından çevremdeki insanlardan başlarından geçen şeyleri anlattıkları zaman. Ha, ama bu bir kişinin yaşadığı şeyler değil. E, kesit kesit insanlardan dinlediğim şeyleri sanki bir kişi yaşıyormuş gibi anlattığım olaylar zinciri olacak büyük ihtimalle. Çünkü bir şey, bir eser çıkar, bir eser ortaya çıkarmak o kadar zor ki aslında. Gerçekçi olması gerekiyor. Okuyan kişinin aklında belirecek bütün soruların cevabının da yazılan eserin içinde muhakkak olması gerekiyor. Bunları karşılamak büyük bir e, büyük bir özveri istiyor aslında. Yazmayı çok seviyorum. Yazdığım konularla alakalı uzun süre düşünmeyi, tasarlamayı çok seviyorum. Bu hmm, bende yıllardan beri devam ede gelen bir durum. Ee, başka bir insana bir hayat yazmak ve yaşatmak ne kadar güzel. İnanılır gibi değil, bilemezsiniz. Bundan önceki yazdığım kitaplarda da karakterlerimin Ee, yaşadıkları hayatlarla alakalı e, biyografi mi diyorlar? Biyografiler e, hazırlıyorum mesela. Onları anlat, onların duygularının temellerini oluşturan olayları anlatıyorum. Bunlar çok güzel şeyler. Belki de ben yazmayı bu yüzden çok seviyorum. Veya yazmaktan ziyade belki de ben insanlarla muhatap olmayı, insanlarla birebir yüz yüze konuşmayı, onları dinlemeyi bu yüzden çok seviyorum. Onlardan ilham alıyorum. Onlardan bir şeyler kalıyor hafızamda. Böyle fotoğrafı çekilmiş gibi kalıyor anlattıkları olaylar bazen benim hafızamda. Resmetmek de denebilir bu duruma. Yani dinlediğim olayları hafızamda resmediyorum ve resmettiğim şeyleri ee, eserleştiriyorum. Çok güzel bir şey. Yazı yazmayı hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs> Ama şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın döverim. Ben bir şeyi şiddetle tavsiye ediyorsam bilin ki <laughs> hiç affetmem. <laughs> Şakası bir an dövecek halim de yok. <laughs> Dövecek halim de yok. Konuşacak halim de yok işin kötü yanı ya. Yazı yazmayı, yazı yazmanızı çok öneriyorum ya. Yazı yazın, bir şeyler üzerine düşünün. Hayatınıza giren insanlar hakkında fikirler edinin. Onların yerine koyun bazen kendinizi. O da güzel oluyor. O da güzel oluyor. İnsanların duygularına tercüman olun veya bunlar hayatın içinde ufak tefek mutluluklara sebep olan şeyler. Niye ben böyle e, şey bir insanım? Onu düşündüm geçen gün. Acaba dedim neden ben bu kadar hmm, huzurluyum? Neden bu kadar acı şeyler yaşıyor olsam da çabuk atlatabiliyorum diye onun muhasebesini... Kızım uyudun mu?
Hayır.
Tamam. Uyumamış. <laughs> Uyudu zannettim. Neden bu kadar mutluyum işin kısası diye düşündüm geçen gün. Şu karara vardım. Ben hep ben diyorum ama bu egoistlikten dolayı değil. Emin olun ben kendimi anlatma derdinde telaşındayım sizlere. Egoistlikten falan değil. O bahsettiğiniz şey bende asla yok. Asla yok hem de. Ee, bakın ben çok fazla haber kanallarını açmıyorum. Ee, televizyonda insanın enerjisini sömüren o programlara çok uzun zamandan beri bakmıyorum. İnsanların motivasyonunu aşağıya çeken programlar, filmler, diziler izlemiyorum. Hele ki böyle ağlamalı, zırlamalı, işte sövmeli, saymalı, entrikalı şeylere hiç bakmıyorum. Evet, bunlara bakmadığım zaman ne oluyor? Beynimde büyük bir boşluk kalıyor. Büyük bir yer açılıyor. Fena halde büyük bir yer açılıyor. Evet. <laughs> Püfür püfür esen rüzgarlar, ondan sonra parklar, bahçeler, <laughs> çiçek tarlaları, kır bahçeleri, oh neler neler oluyor hafızamda o zaman. bir sıfır önde oluyorum o zaman olumsuz olaylara karşı. Sonra civarımda çok negatif insan bulundurmamaya gayret ediyorum ya. En önemli şey bu aslında. Etrafımda olumsuz insan görmek istemiyorum. Ee, güzel kızım, biraz sesini kısar mısın annem? Çevremde olumsuz konuşan, kötü konuşan, kötü davranan e, insanlar görmek istemiyorum ve o insanlardan elimden geldiğince uzak duruyorum. Mutluluğumun sırlarını söylüyorum size. Huzurumun. Çok mutlu değilim ama huzurluyum, evet. Ee, böyle şeylere dikkat edin ya. Yani etrafınızda çok insan olması veya etrafımızda çok insan olması, bizi böyle çok pohpohlamaları, çok yükseklere çıkarmaları, çok övmeleri falan gerçekten boş şeyler. İnsan kendini bildikten sonra karşısındakinin ona e, olanı söyleyip söylememesi hiç önemli değil ki. Siz zaten biliyorsunuz ki ne olduğunuzu. Karşınızdaki o kalabalık, boş kalabalık size söylese ne olur, söylemese ne olur. Benim rahatlığım oradan geliyor. Dilerim hayatım boyunca bu rahatlığım böyle devam eder. Olduğum yoldan da ayrılmak istemiyorum. Bence doğru yol üzerindeyim. İçimdeki huzurdan dolayı bunu söylüyorum. Evet, bu sözlerle de kapanış yapmak istiyorum ama ondan önce ablama tekrar isyan etmek istiyorum. Kız sen niye benim videolarımı izlemiyorsun? Ben videolarımın çoğunda senden de bahsediyorum halbuki ya. <laughs> İyi ki de izlemiyorsun o yüzden. <laughs> Ablacığım, Urfalı'ya mezelden. Bak, bu son. Bir daha duymayacağım. Kaydırıyorum ne demek? Keşfette öyle çıkardı diyor video, vid, videoları. <laughs> Video ne be? <laughs> Videoların keşfette önüme düşüyor diyor. Ben hemen kaydırıyorum diyor. Bak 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 yaptığına bak bizim uyanın. Hayır efendim, izleyeceksin. İzleyeceksin. Şu borazan gibi sesi duymak zorundasın. Bütün <laughs> beni takip eden sevgili arkadaşlarım gibi sen de mecbursun bu borazan sesi duymaya. Ne zaman iyileşeceğim Allah'ım ya. <laughs> Allah'ım inşallah bir an önce iyileşirim. Bana yardım et ya Rabbi. Güzel, güzel arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, dilerim e, YouTube'dan komple soğumazsınız bu saçma sapan videolar <laughs> yüzünden. Hayaliyle yaşamayı okuduğum bölümü tenzih ederek söylüyorum. Boş geveze-, gevezeliklerim için özür diliyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de, izlemeden dinlediyseniz ya da dinlemeden izlediyseniz hepsi için ayrı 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 çok teşekkür ediyorum sizlere. Ya sizlerin de böyle e, bir şeyler paylaştığınız olursa şeref duyarım. Ben de izlemekten, sizleri takip etmekten şeref duyarım.
Ee, abone olurum. Ben de size abone olurum. Ben de sizleri izlerim. Sizlere yorum yazarım. İşki ortak paydada buluşalım. Hepiniz yüceler yücesi Rabbime emanet olun. En güvenli makama emanet olun inşallah. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.